Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bugün sizlerle acı yeme challenge yapıyoruz.
yine yapmıştık ama hiç acısı, hiç tatlısı yok bunun.
Ama bir tane
Full acı. Arkadaşlar ben şurada şunun katlanmışını, katlanmamışını buldum. Çok acı. Baştan 4 tane su var. Diğerinde 2 su vardı. Şimdi güncelleme yaptık. İkimizde de 2 tane var.
çok acı.
Evet, sulara bakarsan gidersin.
<clears throat> Ben hiçbir
Su için arkadaşlar bu çok acı. Ah,
Su içinde ne oluyor ki?
ceza alıyor.
Ne o cezası?
Başka bir videoda kral kare.
Aha.
Belki ama. Kazan cezasını belirleyecek başka bir videoda.
Öyle sakın katlanmamışları alma.
Katlanmamış var mı?
Ah, katlanmamış daha acı.
Bunu alıyorum arkadaşlar. Katlanmamış bakın.
Ah, katlanmamışlar daha acı. Değil mi? Ben artık hep katlanmış alacağım.
Ben katlanmamış alacağım.
İçmek istiyorum.
Son 4 suyu da şimdi geçmiştim.
Ben yarışmada olmasak şimdi içerdim.
Ben bütün suları içerim. Ben hala en acılarını alıyorum. Diğer videoda hep en tatlılarını alıyordum.
Arkadaşlar diğer acı videosunda iyisek acı
Bir tane bile, bir tane biraz nokta bile alsak eleniyor mu? Birine içsek?
ikimiz de içersek eğlenmiyoruz. İçelim mi? Yok ya. O zaman ikimiz de bir videoda yaptıracağız.
Yok.
Ayrı yapacağız. Evet. Sürpriz. <laughs> Diğer videomu bana yapmıştı. Hayır. Ah, çok acı. Ay gidip <laughs> dün gece öksürdüm. Ama benimki lazım.
Aa, içmek istiyorum. İçelim mi?
İçtim arkadaşlar.
Yemin ederim içmedim. Bak yemin ederim şöyle aldım. Bardak değişiliyor.
Neden?
Çünkü bunda bir sarılık var.
Ama ben bunu yaladım.
Ne mi net?
Evet, şöyle
Biraz sonra. Daha 5 dakika var.
daha çok var. Ne? Biz ne ara bitirdik arkadaşlar? Siz görüyor musunuz cipsi?
Video biter bitmez içeceğim.
Biter bitmez bütün şeyi içeceğim. Bidonu.
Ben senin suyuna göz atıyorum.
Ben hızlı yiyeceğim de challenge hızlı bitsin.
Öyle yapsan ya challenge bitsin.
Hı? Hadi iç lütfen iç. Lütfen.
Ama hala devam edecek yalnız.
Nasıl?
Sen içersen başka videoda sen de bana ceza vereceksin.
Hı? Ben içebilir miyim?
İçersen o zaman ben sana ceza veriyorum. Ben de içersem sen de bana. Arkadaşlar bunda beyazlar daha mı acı?
Ha.
Arkadaşlar beyazlar daha acı. Bak şu çok acıdır. Değilmiş. Arkadaşlar devam. Neredeyse cipsin sonuna geldik bakın.
Daha bitirmedik.
Bunu bitirmedik. Bundan sonra 10 dakika su içmeden duracağız. Yalnız kamerayı da açık tutacağız. <laughs> Haberi yoktu. <laughs>
Acaba şundan Bitirdik.
Aa, üstünde noktalar var.
Bir şey olmaz.
Olacak. Arkadaşlar gelin. Geldik gel. 10 dakika oturmamız gerekiyor burada.
Ne yapacağız?
Niye?
Oturmayalım artık, orada bekleyelim. Orada bekleyeceğiz. Orada bekleyeceğiz. Orada bekleyeceğiz.
Gel git.
Ne zaman bitireceğiz?
Penguin broşuyla atlayacağım.
Ne zaman bitireceğiz?
Dur. Arkadaşlar başladık değil mi? Penguin broşu.
Evet.
Görüşürüz. Bıdı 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 bıdı.